Laz İsmail'in, İsmail Bilen'in değerlendirmesiyle ilgili de bir şeyler söylemek istiyorum. Yani Türkiye'de sosyalist hareketin kendine özgü sekterlikleri, sertlikleri maalesef var. Mesela Lenin dönemi Bolşevik Partisi'nde böyle bir şey yok. Biliyorsunuz Lenin devrimden sonra bir sosyalizmin aile ağacı yaptırıyor. Orada Plehanov'un bile ismi var. Ve diyor ki yani sosyalist mücadeleye bize göre yanlış yönlerden olsa bile katkı yapan herkesin aile ağacımızda adının yeri vardır gibi bir şeyle yaklaşıyor. Bir özgüvenle ve bir hak teslimiyle yaklaşıyor. Bizde Türkiye'de bu uzun dönem çok önemli bir meseleydi. İnsanlar hain olmakla, polis olmakla, ajan olmakla, Nazım Hikmet bile böyle suçlandı biliyorsunuz yani. Polis muhalefeti, ajan muhalefeti, troçkist muhalefet filan gibi. Şimdi ben İsmail Bilen'in Şefik Hüsnü hakkında söylediklerini düşününce küçük dilimi yutacak gibi oluyorum. Yani o kadar ağır ithamlar, o kadar ağır laflar. Ama yani Türkiye solunun bunları aşması gerekiyor. Bu sertlikleri aşması gerekiyor. Bu sekterlikleri aşması gerekiyor. Şefik Hüsnü Türkiye'de sosyalist hareketi, Marksist düşünceyi başlatan isim. Bu bile onun büyük aile ağacımızdaki yerinin şöyle yukarı taraflarda bulunmasını gerektiriyor bence. Ama hep belirttiğim gibi bu eleştiriyi elden bırakmak ya da kişileri yüceltmek, onların işte hem günahlarını hem sevaplarını görmemek anlamına gelmiyor. Tabii ki eleştirmek, doğrularını da görmek, yanlışlarını da görmek ama her şeyden önce hakkı teslim etmek, hürmeti teslim etmek gibi bir yolu izlemeye gerektiriyor. İsmail Bilen'in yaptığının biraz kontrastı da, karşıtı da Mihri Belli'de var. Yani Mihri Belli'de mesela Şefik Hüsnü'yü sadece olumlu yönleriyle ele alarak lanse ediyor. İsmail Bilen de tam tersi. Bunlar eski TKP'nin, tarihi TKP'nin önemli zaafları bence.